Turgutlu'da yaşayan küçük bir kız varmış, adı Elif. Elif'in en sevdiği şey, babasıyla birlikte Turgutlu'nun meşhur üzüm bağlarında gezmekmiş. Babası ona üzümlerin nasıl büyüdüğünü, toprağın onlara nasıl can verdiğini anlatırmış. Elif, her dinlediğinde farklı bir macera hayal edermiş. Bir gün, Elif bağlarda gezerken parlak mor bir üzüm salkımı görmüş. Diğerlerinden daha büyük ve daha ışıltılıymış. Merakla yaklaştığında, salkımdan minik bir fısıltı duymuş, "Beni kopar Elif, sana bir sır vereceğim." Elif şaşkınlıkla etrafına bakınmış ama kimsecikler yokmuş. Cesaretini toplayıp üzüm salkımını koparmış. O an, salkım pırıl pırıl parlamaya başlamış ve Elif'in elinde sihirli bir tohum belirevermiş. Tohumun üzerinde incecik, altın rengi desenler varmış. Fısıltı tekrar duyulmuş, "Bu tohumu Turgutlu'nun en yüksek tepesine ek. Sana hayallerinin bahçesini açacak." Elif, tohumu avucunda sımsıkı tutarak koşarak eve gitmiş. Babasına her şeyi anlatmış. Babası gülümseyerek, "Haydi o zaman, Turgutlu'nun en yüksek tepesine çıkalım," demiş. Birlikte tepeye tırmanmışlar. Elif, tohumu dikkatlice toprağa ekmiş. Tam o anda, gökyüzünden rengarenk bir yağmur başlamış. Yağmur damlaları toprağa değdikçe, tohum hızla büyümeye başlamış. Göz açıp kapayıncaya kadar, tohumdan kocaman, ışıl ışıl bir ağaç fışkırmış. Ağacın dallarında hiç görmediği türden meyveler sallanıyormuş, gökkuşağı renginde elmalar, yıldız şeklinde çilekler ve ay ışığı gibi parlayan armutlar. Ağacın etrafında ise rengarenk çiçekler açmış, her biri ayrı bir melodide şarkı söylüyormuş. Burası, Elif'in hayal ettiği bahçeymiş. Elif ve babası, bu sihirli bahçede uzun zaman geçirmişler. Elif her gün buraya gelip meyvelerden yer, çiçeklerin şarkılarını dinlermiş. Bu bahçe, Turgutlu'nun tüm çocuklarına açıkmış. Herkes buraya gelip hayallerini paylaşır, birlikte oyunlar oynarmış. Böylece Elif, Turgutlu'nun sıradan bir üzüm bağında bulduğu sihirli tohumla, tüm kasabaya neşe ve hayal gücü dolu bir bahçe armağan etmiş.